Hava soğudu, kar yağdı. Toprağın suya kavuşması çiftçileri sevindirdi. Tüm Türkiye'nin hasretle beklediği kar yağışı başladı. Barajların kuruma noktasına geldiği Kırklareli'nde kar yağışının ardından bazı dereler yeniden gür akmaya başladı. Yağışı dualarla bekleyen çiftçilerin yüzü kar yağışıyla güldü.
Karı görmek özlemdi bizim için. E, mutluluktur. Kar bereket getirdi.
Dereköy sakinlerinden Zeki Kaptan, kar yağışının doğaya ve tarıma canlılık getireceğini söyledi.
Kar yağınca ormanlarımız daha neşelenecek, bereket gelecek. Çiftçimiz neşelenecek. Kuraklık bizi üzmüştü. Biraz derelerimize yağmurla birlikte kar da geldi. Allah'a şükürler olsun. İnşallah devamı da gelir. Mutluyuz yani karın gelmesiyle.
Kırklareli Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Aksoy, kar yağışının özellikle tarım alanlarına çok iyi geleceğini vurguladı.